Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Ömer'in rivayetinde her cumartesi günü Mescid-i Kuba'ya gider. Kuba Mescidi. Orada namaz kılardı. Niçin Efendimiz aleyhisselam Mescid-i Kuba'ya giderdi cumartesi günü? Bazen yaya, bazen bineğin üzerinde giderdi. Sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den yola çıkıyor. Medine'ye gelirken Kuba'da dört gün kalıyor. Cuma günü oradan ayrılıyor, Ranuna'ya geliyor. Orada cuma namazı kıldırıyor. İlk cumayı kıldırıyor, kendi cumasını. Önceden Efendimiz Aleyhisselam'ın emriyle Medine'ye gelen Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh, Esad bin Zürare'nin evinde kırk kişiye cuma namazı kıldırmıştı. Fakat Efendimiz Aleyhisselam ilk defa cumayı orada kılıyor. Burada şöyle bir fıkhi durum da var. Birileri diyorlar ki ahkam-ı İslamiye'nin uygulanmadığı yerde cuma namazı kılınmaz. Efendimiz Aleyhisselam'ın emriyle Mus'ab bin Umeyr Medine'de cuma namazı kıldırıyor. İslam devleti mi vardı? Sonra Resulullah Aleyhisselam daha Medine'ye girmedi. Kuba, Medine-i Münevvere'ye iki mil yaklaşık üç kilometreden biraz daha fazla uzaklıkta. Daha Medine Efendimiz Aleyhisselam merkezinde değil ama cuma namazı kılıyor. Devlet kurulmamış, Efendimiz Aleyhisselam cuma namazı kılıyor. Demek ki devletin İslam devleti olup olmamasıyla Cuma'nın bu cihetle hadis nazarından baktığınız zaman alakası yok. O zaman Müslüman Almanya'da, Amerika'da nerede olursa Cuma'nın sair şartları oluştuysa Hanefilere, Şafilere göre hangi mezhepteyse ona göre o müçtehidin içtihadına göre Cuma namazını kılar.